Çekil lan yolumdan. Lan cüce. Atayım mı lan aşağı? Hayır, bunun bedelini ağır ödeyeceksin. Sus ya, neymiş bedelini ödeyecekmişim aynen. Titan Hava Yolları. Hem de ücretsiz. yirmiye gidiyorum mu? Arkandan su dökeyim de rahat git. Gözümde on altı saniyedir toz vardı, çıkarmaya çalıştım, çıktı. Vay be. Benim gördüğümü siz de görüyor musunuz? Neyi görüyor muyuz? Bizim cüce taş fırlatıyor. Kese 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 anca taş atarsın. Aha. İyi misin Titan? Sence bu halimle iyi olabilir miyim? Titan iyi misin? Tersten konuşmaya başladın. Yani iyisin. Nereye gidiyoruz? Sen iyi mi? Ben iyiyim, bakın konuşuyorum, ben iyiyim. Hadi gidiyoruz, daha fazla oyalanmıyoruz. Gittiler, hadi gidelim. O cüce nerede lan? Geldim. Hoş geldin. Biz de geldik. Tamam cüce ve gelsin, hazır oluruz. Birazdan gelir. Aa, siz de mi buradaydınız? Çok şaşırdım. Hepsi benim planımdı. Bile planımdaydı. Kendini havalı sanıyor bücür. Bücür senin planından bize ne? Adam doğru diyor la. Senin plandan bize ne oğlum? Oğlum üste çıkmak yerine düşüyorum. Bu nasıl konuşmaydı? Şimdi bizim sınıfla yeni tanıştın, tebrikler. Nereye gitti lan? E şimdi siz naneyi yemediniz mi? Bismillah, ne oldu lan sana?
Sizi yalnız bırakamazdım, o yüzden geldim.
Savaş başlasın. Savaştan sonra, ne oldu lan cüce, naneyi kim yedi, gördün? Ama acil hastaya gitmemiz gerek, bu ne hal arkadaşlar? Herkes iyi mi? Ne zaman gelecek bu doktor yav? Hayır ya.
Before it's too late.
Titan iki virgül sekiz bölüm. Durmak zorundasın, yani onuncu bölümün sonu. Bir dakikasında filan yer almaya devam edebilirsin. Arkadaşlardan ayrı kalmak çok sıkıcı. En az üçüncü bölüm buradasın. Arkadaşlardan ayrı kalmak çok sıkıcı.